Evet, bugün yeni bir paranormal bölümümüz olacak. Ama diğer paranormal bölümlerimizden bir farkı var. İzleyeceğin görüntüler tamamen gerçek görüntüler olacak.
Abi sonra bak gecenin üçünde dördünde beni arayacak. Uyuyamadım bile. Benim de uykumu kaçıracak.
Abi yok. O kadar valla kötü değil.
Ha,
Yani,
Değil mi?
tamam.
yani o kadar değil en azından.
Ya yine gerileceğim ya.
Hayır hayır öyle yok.
Ya ben uyuyamıyorum geceleri Burak.
Bu görüntülerin paranormal mi yoksa normal mi olduğunu bulmaya çalışacaksın. Bu yeni konseptimizin adı da zaten paranormal mi yoksa normal mi olacak.
Hmm.
Güzel konsept, güzel.
Bunda Gözde korkmuştur yine.
Bu kayıtlar Ruhi Çenet'in kanalından alındı arkadaşlar. Kendisine de izin verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Ruhi'ye de buradan selamlar.
Selam Ruhi. Ruhi korkacak mı Ruhi? Bana bunu açıklar mısın Ruhi? Çok geriliyorum ben.
on dokuz Şubat iki bin on üç tarihinde Los Angeles'ta Elisa Lam adında yirmi bir yaşındaki bir Kanadalı turist kaldığı Cecil isimli otelin su tankerinde ölü bulunmuştu.
Su tankerinde.
Ölümü oteldeki diğer müşterilerin çeşme suyunun renginin bulanık ve tadının garip olduğunu fark etmesiyle ortaya çıktı. Çünkü ceset üç haftadır su deposunda yüzmekteydi. Olayı çözmek için araştırmalar yapan polisler asansörün güvenlik kamerasındaki videoyu izlediklerinde çok korktular. Videoda Elisa bir şeyden kaçmaya çalışırcasına tüm katlara basıyor.
Az önce orada bir gölge vardı.
Ancak anlaşılamayan bir sebepten dolayı asansör çalışmıyordu.
Ya öyle bir telaş içinde olan birisi tüm, tüm tuşları böyle böyle basmaz oğlum yani.
Niye bütün katlara basıyor abi? Daha zor o zaman.
Hayır, panikle işte basmaya çalışıyor da.
Ya Burak gerildim bir dakika.
Bunun üzerine kadın tuhaf hareketler sergiliyor, görünmeyen biriyle veya bir şeye karşı konuşmaya başlıyor ve konuşurken elleri bir insanın normalde yapmayacağı bir şekilde ters dönerek bükülüyordu.
Ay.
Az siktir. Ay yine küfür ettim.
Elisa kadrajdan çıktıktan sonra bir daha asla geri dönemedi ve birkaç dakika sonra can verdi.
O ters mi yürüdü ya? Bir şey oldu ona.
Asansör ise o gittikten saniyeler sonra çalışmaya başladı ve oteldeki bütün katlara sırasıyla çıkmaya başladı. Daha sonra asansör üzerinde yapılan incelemelerde teknik bir arıza bulunamadı. Kadının cesedinin su tankerinden çıkması ise olayı daha da tuhaflaştırır.
Tamam abi kesinlikle saat üçte o telefon gelecek bana.
Çünkü Elisa'nın iki farklı güvenlik alarmıyla korunan kilitli kapıları açıp fark edilmeden çatıya çıkması ve tankerin içine girdikten sonra tek başına arkadan kapağını kapatması mümkün değildir. Ceset üzerinde yapılan otopsi raporları sonucu kızın vücudunda hiçbir saldırı izi veya alkol, uyuşturucu gibi harici bir maddeye rastlanılmadı.
Nasıl ya? Hakikaten buradan mı çıkmış? Biri atmış demek ki yani.
Uyuşturucu da mı kullanmamış?
Bir zihin hastalığı olmadığı bilinen Elisa'nın tuhaf hareketlerinin ve ölümünün gizemi hala çözülmeyi beklemekte.
Evet, ilk olarak Elisa Lam'in ölümü hakkında genel bir düşünceni söyler misin?
Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim Burak, şimdi ben geriliyorum böyle şeyler gerçekten. Ay, Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Ee, çok enteresan.
Vallahi üzücü.
Üzüldüm.
Yani üzücü gerçekten, böyle güzel bir hanımefendinin e, su deposunda can vermesi biraz üzücü. Ya mantıklı bir açıklaması açıkçası yani bulamadım ya. Mantıklı bir açıklaması yok bence.
İlk başta şey hani düşündüm. Kadının bir zihinsel bir hastalığı var. Şizofren ve yani paranoid falan bir kadın diye düşündüm ama sonrasında açıkladığı için hani herhangi bir zihinsel hastalığı bulunmadığı için biraz tırstım.
Bismillah deyip üç kere Bismillah diyoruz. Allah bizi korusun. Çünkü ben öyle yapacağım. Çünkü geriliyorum bayağı ben.
İşte ne bileyim yani üzerinden spekülasyon yapılabilecek gayet şey basit bir haber bana göre yani. Su tankerinde ölü bulunabilmiş olabilir birisi yani.
O asansördeki olaylar sence normal bir olay mı yani? Hani kadının bütün tuşları birisinden kaçıyor gibi olması, dışarı çıkıyor bakması, hiç kimseyi görememesi, garipçe oynatması, asansörün hiç gitmeyip daha sonradan bütün kız gittikten sonra bütün katları dolaşması.
Bak mesela çocukların, çocukların hay...
Bunlar normal bir olay mı Orhan? Soru işareti bunları.
Ee, abi şöyle, ben video izlerken şey dedim. Hani herhalde biri öldürdü, tankere attı falan diye ama sonunda da hep böyle her aklıma geleni açıkladılar.
Evet.
Ama e, yine de yani atıyorum bir sihir gösterisini anlayamaman onun sihir olduğunu anlamına gelmez yani. İlla ki bir şey vardır.
Şimdi bu asansör videosunun ham halini izleyeceğiz. Yani hiç yorumlanmamış veya üzerinde oynanmamış halini izleyeceğiz. Ve izlerken de özellikle önemli kısımlarla ilgili sahne sahne fikirlerini söyleyeceksin.
Evet, asansöre biniyor.
Şimdi kız normal giriyor. Bütün düğmelere burada tek tek basıyor.
Şu an daha çok korktum yalnız. Bir de ezan okunuyor dışarıda.
Bütün katlara basıyor. Evet.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Birisinden görünmemeye çalışıyor, saklanıyor işte.
Evet, bu sahne biraz önemli. Burada kapı kapanırken bir anda duruyor ve tekrar açılıyor.
Evet. Tık tık yapıyor değil mi?
Aynen.
Bununla ilgili önemli şöyle bir iddia var. Birincisi, birisi eğer asansörün kapısı kapanırken araya girerse o zaman asansör bunu otomatik olarak algılar ve geriye açar.
Evet.
Bir şey getirmeye çalışanlar
Ha, sen şey mi diyorsun? Tam asansör kapanacakken oradan biri bilinmeyen bir güç do kapıyı tuttu.
yok.
İkinci neden de ve daha çok kişinin de desteklediği neden de bir asansör kapısı kapanırken eğer dışarıdan birisi düğmeye basarsa o zaman asansörün kapısı kapanmadan tekrar açılabilir.
Ben yorum yapmak istemiyorum. <laughs>
Bu durumda deniliyor ki dışarıda aslında birisi bekliyor ve asansörün düğmesine basarak asansörün kapısının kapanmasına engel oluyor.
Mantıklı.
Değil mi?
Bak bu mantıklı işte.
İşte.
Tamam.
Tamam, bunların hep üzerinden geçiyoruz.
Tamam.
Devam ediyoruz videoya.
Bak şu an kimseyi görmüyor.
Tamam. Kız göremedi.
Şu an şu an bayağı evet dans figürleri.
Baksana rol yapıyor gibi bu.
<laughs>
Gerçi kadın orada biri olsa ama böyle yapmaz yani.
Ama zaten kız görse kenara falan saklanır ki birazdan kenara saklanıyordu videoda.
Hı.
Hani demek ki kızın göremediği bir yerde duruyor veya bizim de göremediğimiz bir şeyi kız görüyor.
Hı.
İşte Allah'ın işi.
Şimdi.
Ama yani birinden de saklanıyor ya kız.
Evet, bir şeyden kaçmış zaten belli yani, korkmuş. Kız burada garip zaten hareketlere başlıyor yavaş yavaş, böyle birden çıkıyor dışarıya.
Bir adım geri.
Abi o ne biçim bir saklanma ya? Yani hani
İşte abi hareketleri garip zaten.
ya işte, işte tamam, ben de onun hareketlerini anlamaya çalışıyorum yani. Bu doğal bir şey mi değil mi sorusunu soruyorum kendime.
Ayağı ters mi onun? Hı.
Tekrar içeriye giriyor. Şok olmuş durumda tekrar düğmelere basıyor gitmek için.
Çaresiz yani. Ne?
Burada işte
Ha, burada elleri dönmüyor.
Onu nereden biliyoruz abi? Hani
Hani aynen sanki çok netmiş gibi.
Evet yani.
Ay onun elleri ay çok fena, çok korkunç ya.
Ay ya of çok kötü ya.
Sanki uzuyor bir de elleri abi.
Ay.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kızın şey de olabilir. Hani kas yapısı panikle böyle yapmıyor mu kız? Ters falan dönmüyor abi.
Bir şey yapıyor şurada.
Böyle yapıyor. Eli falan ters dönmüyor.
Evet, eller bir şey okşuyor mu, bir şey dokunuyor gibi mi? Bir de şöyle ters mi dönüyor eli?
Evet, bu sanki bu avcı gibi, anladın mı?
Yani bence buradaki en garip şey birinin böyle yapması, anladın mı? Bu bile saçma yani.
Onun içine bir şey kaçmış bence.
Aşırı korku halinde bulunuyor olabilir yani. Diyelim ki öyle bir halde ve bilinci yarı, yarı kapalı yani. Mesela kaza yaptığın zaman diyelim ki arabayla kaza yaptın, bir geçici şekilde işte hafıza kaybına uğradığını varsa işte. Öyle bir bilinç e, hali dışındaki bir durum olabilir yani.
Yapılıyor bak ha.
Böyle böyle yapmıyor kız orada şu biraz.
Ha böyle yapıyor işte kız. Çok da üzerine düşünmeyelim yani.
Evet, bu sahnede Elisa'nın sol ayağı Elisa dönerken ondan bir saniye daha geç adım atıyor.
Evet, aynı anda hareket eder diyorsun. Net. net.
Ee, Yani diyorlar ki oradaki ayak aslında başkasının ayağıydı. Ve Elisa ilerlerken o da ayağını geriye çekiyor.
Onu dedim ayağı ters mi diye az önce zaten.
Yani öyle zaten böyle böyle olan birisi hani ayağının üzerinde böyle de dönmüş olabilir yani. Hani ne kadar iyi anlattım bilmiyorum.
Ya şimdi şey olamaz mı abi? Yani bu kesin bir bir şey mi böyle Görünmeyen bir şeyler mi yaptı abi?
Ne?
Mesela şimdi o belki bir adamın ayağı ve o herif orada durmadan böyle basıyor bir şeye. E sonra doğal olarak o kapı kapanmaya başlıyor. Çünkü zaten kadını almış götürüyor. Oradan niye hala bassın ki kapıya diyeceğim.
Ama kadını alıp götürüyor gibi bir hali yok. Bir de kadın orada kendi isteğiyle sol tarafa doğru gidiyor gibi.
Kesinlikle başkası var ve bu böyle hani şöyle oluyor, bir ağlıyor falan herhalde, anladın mı o sırada? Yani net kızı öldürüp atmış şeye ve kurtulmuş yani paranormale bağlayıp.
Evet, Elisa asansörden inip gittikten sonra asansör tekrar çalışmaya başlıyor ve binanın bütün katlarını tek tek dolaşıyor.
Evet, korku filmi gibi çok ilginç bir şey olmuş.
Hmm. Şimdi bak o tuş olayı şey arkadan birisinin basması mantıklı olabilirdi. Ya ne bileyim hiç, hiç mantıklandırma isteği yok içimde, anladın mı yani? Bunun bunu çözmek istemiyorum yani hani.
Eğer kız böyle çıkıp o taraflara bakıp böyle şey yapıyor ya, eğer gördüğü şey oradaysa asansörü kim tutuyor? Bunlar kaç tane in midir cin midir kaç taneler? Diye haksız mıyım? Ya da kolu o kadar mı uzun orada dururken oradan düğmeye mi basıyor? Ne yapıyor?
Biri dışarıdan bence Butona falan mı basıyor, ne yapıyor? Durduruyor asansörü, gitmesini engelliyor. E sonra kadın da haliyle dışarı çıkıyor. O dışarı çıktığında da yakalıyor onu yani o peşindeki insan.
Birisi bunu kovalıyordur. E, hatta ona bakıyor geliyor mu diye. Asansörün tuşlarına basıyor. Ama o asansörü birisi durduruyor eliyle işte dokunarak. Ve kapıdan işte bir şeyler diyor buna. Bu da sinir krizi geçiriyor bu sırada. E, sonra ayağını da görüyoruz zaten. Bunu alıyor götürüyor. Sonra da diyor ki aa paranormal mi acaba? Bir haberciler bir gelin bir bakın ya falan diyor, anladın mı? Bence bu yani.
Otelin altında yatır var. Çözdüm şu an onu.
Yani kadında ne bir kaçma var hızlı hızlı. Ben onu da anlamadım mesela.
Ya şey hani acaba uyuşturucu falan mı kullandı?
Ha, onu diyecektim şimdi.
Ha.
Ama hani bedeninden hiç çıkmamış sonra otopside. Ne alkol çıkmış ne uyuşturucu çıkmış.
Paranormal abi, tamam. Tamam, paranormal. Yani çünkü hadi tamam asansörü bir şekilde açıkladın. Sen nasıl çıktın tepelere? Nasıl tanki iki buçuk metre yazıyordu yanında. Ona nasıl çıktın, küçücük kızsın zaten, çekik. Oradan nasıl içine atladın? Hadi atladın, kapağı kim kapattı?
Ee, bence akıl hastası ya. Hani yani başka bir açıklaması yok gibi geliyor bana.
Evet, sonuca gelirsek bu izlediğin görüntüler ve ilk videodaki bilgileri analiz edince sence Elisa Lam'in ölüm vakası paranormal mi yoksa normal mi?
Paranormal.
Bence normal.
Paranormal.
Normal.
İnşallah normaldir, ne diyeyim yani.
Ben uyumak için normal diyorum, yoksa kafama takacağım bunu.
Yani normalin içinde paranormal diyeyim ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bir tepki bölümünün daha sonuna geldik. E, bu bölümde yeni bir konsept denedik. Umarım bu konsept hoşunuza gitmiştir. Eğer bu konseptimizi beğendiyseniz yorumlar bölümünden bunu bizimle paylaşın. Biz de bu konsepte devam edip etmeyeceğimizin kararını verebilelim. Geçtiğimiz hafta sizlere bir YouTuber'la birlikte ortak bir çalışma yapacağımı söylemiştim. Aslında Ruhi Çenet'le birlikte bu bölümün sonu ufak bir mizansen hazırlamayı düşünüyorduk. Ama bazı aksaklıklar oldu, bunu yapamadık. Ruhi Çenet'in kanalında içinde Elisa Lam'in bu asansör kaydının da olduğu bölümü izlemek için, dünyanın kaydedilmiş en gizemli beş video kaydı bölümünü izlemek için şu tarafa tıklayıp o bölüme gidebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve çok gizemli bir video. Herkese tavsiye ediyorum. Tepki vermemizi istediğiniz bu tip böyle enteresan ya da gizemli olayları içeren eğer videolar varsa bunu bize aşağıdaki yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.